Herkese merhaba dostlar. Bugün bitkisel yağlı ton balığı, Dardanel'in iri parçalı olmayan ton balığı, biraz daha uygun oluyor ya bunlar. Evet, içindekilere bakalım. İri parçalı diyor ama yani çıkarttım içinden. O kısmı açarken size göstermedim. Ben süzüp yağını yemiyorum ben. Onu da ekmek koyup kedilere falan veriyorum. Bakın şimdi burada değişik bir şey var. İri parçalı ton balığı diyor, bitkisel yağ. Ayçiçek yağı vardı eskiden. Artık aspir yağı eklemişler, kanola yağı eklemişler. Değişen miktarlarda. Bunlar yoktu önceden. Bütün balıklarda ayçiçek yağı olurdu. Zeytinyağı içerenlerde sadece zeytinyağı olurdu. Menşe ülke ithal edilen balıklardan Türkiye'de üretilmiştir diyor. Tüm Türkiye'deki ton balıkları ithal edilen balıklardan üretiliyor dostlar. Ben yani 6-7 farklı marka yemişimdir. Yani yedikçe de size göstermeye çalışacağım üstünü. Hepsi ithal edilen balıklardan. Çünkü bildiğim kadarıyla Çanakkale'de, Dardanel Çanakkale'de ya. Orada önceden şey oluyordu. Ton balığı yakalanıyormuş galiba. Ama galiba şey oluyor, Japonya falan sattıkları için daha kalitesiz ya da düşük kaliteli ikinci sınıf balıklar bize geliyor diye biliyorum. Bir de Dardanel üretimlerinde şöyle de bir detay var. Balığın cinsi de var. Bluefin ton balığı var. Skipjack ton balığı var. <clears throat> Blue, şurada skipjack görüyorsunuz ya. Bluefin görüyorsanız önceliği ona verin. Daha kalitelidir Bluefin. Yani benim ikisi de şu an skipjack sanırım. Buna da bakayım. Görüldüğü üzere bu da skipjack. Ben de iki tane daha balık olacaktı. Bakalım onlara da. Şöyle yine Dardanel'im var. Bu da skipjack. Bu kendi markası. Diğeri de sanırım skipjack olacak. Bakayım. Evet, o da aynı. Göstermemize gerek yok. Yani kalite farkı oradan belli oluyor dostlar. Ben dediğim gibi bu ayçiçek yağını yemiyorum. Onu ekmeğe karıştırıp kediye, işte köpeğe, kim varsa sokak hayvanlarına veriyorum. Tadına da bakalım. Güzel. Bir şey daha söyleyeyim size. Ben Avrupa ülkelerine de gittim. Orada da yemişliğim var. Zaten yurt dışında okumuştum. Oradaki ton balıkları bizdekinden daha kaliteli diyebilirim. Tat olarak da konservenin büyüklüğü, içindeki porsiyon olarak da daha büyük diye hatırlıyorum. Çünkü çok kolay bitiremiyordum oradakileri.
Bu şekilde. Yani aslında Türkiye'deki ton balıkları arasında bence çok bir fark yok. Bu Dardanel tonla aynı ayarda farklı markalar görmüşlüğüm var dostlar. Yani şu an tanıttıkça size daha iyi anlatabilirim bunu. Şu an bu şekilde olmaz. Bunu burada bitirebiliriz artık. Hepinize afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.